İyi iş ama bir sorun var. Thor'un dizi diğer tarafa bükülür. Bilirsin, aynı diz gibi. İnsandaki gibi. Ne yapıyorsun?
Thor'un pantolonunu yapıyorum. Umarım fazla dar olmaz. Pantolonların fazla dar olmasından nefret ederim.
Pekala çocuklar, parçaları birbirine kaynaklamaya başlayalım. Evet. Bence Thor bunu çok sevecek.
Bu ne biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum ya sen?
Ben de.
Dinleyin. Herkes beni dinlesin. Pekala, evet. Şu anda Thor'un en favori halkı olmadığımızı biliyorum. Ama eminim ki bu güzel heykel sayesinde onun takdirini kazanmayı başaracağız. Yeniden. Evet. Daha fazla bekletmeden...
Tebrikler. Bu hediye Thor'un takdirini kazanacak ve bir kere daha yüzlerimize gülecek.
Bunun Yüce Thor'u etkileyebileceğini mi sanıyorsunuz gerçekten? Üstelik gecenin öfkesini hala aranızda barındırırken ahmaksınız hepiniz.
İnanılmaz bir şey. Son fırtınadakinden bile çok yıldırım var.
Hiç anlayamıyorum. Thor'a dev bir heykel sunduk halbuki.
Saygıdeğer bir çabaydı evlat. Ama görünüşe göre Thor'un istediği bu değilmiş.
Ah.
Geyrik, ne yapıyorsun?
Eh, e, dişsizi severim ben. Sadece tedbirden zarar gelmez diyorum.
Sen merak etme dostum. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bazıları ne düşünürse düşünsün.
Vay canına. Ne kadar hasar ve yıkım olduğuna bir bak.
Biliyorum. O kadar güzel ki.
Oh, oh, oh.
Ha. Havayı uçurmakta Thor'un üstüne yok.
Bu da ne böyle?
İşte Thor heykel hakkında bunu düşünüyor. Size ne istediğini söyledim ama istediğini ona vermedik. Gecenin öfkesini adadan göndermediğimiz sürece Thor'un ateşi başımıza yağmaya devam edecek.
S- Sen e, Thor'un kızmasının sebebinin dişsiz olduğunu düşünmüyorsun, değil mi?
Tabii ki hayır.
Aç kapıyı Zebella. Gecenin öfkesini almaya geldik.
Ama korkarım onlar öyle. Dişsizi güvenli bir yere götür.
Aç dedim.
Ben onlarla ara bulmaya çalışacağım.
Kapıyı aç.
Ama
Git dedim.